Geçtiğimiz bölümde Devran Cesur'un kardeşinin katillerinden biri olduğunu öğrendi. Bu dakikadan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Peki Devran Cesur'u öldürecek mi? Esme Karga ile evlenip aşiretin gelini olacak mı? Devran'ın yeni bölüm ile birlikte ne gibi sürprizler bekliyor? Bu soruların cevaplarını ve yeni bölüm hakkında yeni bilgileri bu videoda paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Geçtiğimiz bölümde Devran ve İskender'in yaptığı plan sonucunda Karga ve Hakim ters düştü ve aralarındaki kavga ölümle bitti. Karga Hakim'i öldürdü. Karga bunu yapmak zorundaydı çünkü babasının onu hakim kadar sevmediğini anladı ve hakimin söz sahibi olması durumunda tüm gücünü kaybedecekti. Karga'nın hakimi öldürmesi ve İskender'in o anları videoya çekmesiyle Devran ve İskender'in eline büyük bir koz geçmiş oldu. Karga bu dakikadan itibaren İskender'e zarar veremeyecek. Aynı şekilde Devran'a da zarar veremeyecek. Çünkü bütün bilgiler Devran'ın elinde olduğu için Karga Devran'a da zarar veremeyecek ve bu durum Karga'nın elini kolunu bağlamış durumda. Hakimin ölmesiyle rahat bir nefes alan Devran büyük bir şok yaşadı. Öğrendiği yeni bilgiyle Devran kardeşinin ölümünde en büyük paya sahip olan kişinin Cesur olduğunu öğrendi ve bu dakikadan sonra Devran'ı geri dönüşü olmayan bir süreç bekliyor. Devran'ın asıl gerçeği öğrenmesi sonucunda Cesur ile aralarındaki savaş başlayacak ve Cesur bu yolda yaptığı zeki hamleler, ters köşeler ile Devran'ı en çok zorlayan biri olacak. İhsan'ın olaylara dahil olmasıyla savaş yeni başlıyor. İhsan, Karan ailesiyle kendi ailesi arasındaki savaşı bitirmek için Devran'ın en kıymetlisi Esme'ye bir teklif yaptı. İhsan'ın Esme'ye yaptığı teklif, Esme Karga ile evlendirilerek İhsan'ın aşiretine gelin olarak gelmesi. Böyle bir durumda Devran İhsan ve ailesine Esme olduğu için zarar veremeyecek. Aynı şekilde ise İhsan da Karga'yı zapt etmeyi başaracak. Esme teklife ilk olarak asla sıcak bakmadı. Ancak önümüzdeki birkaç bölüm içerisinde Devran'ı ve ailesini koruması için büyük bir fedakarlık yaparak İhsan'ın aşiretine gelin olma teklifini kabul etmesini bekliyorum. Esme'nin enternasyonel mafyanın evine gelin gitmesi sonucu Devran çıldıracak ve bu yolda elini kana bulamamak için elinden gelen yapan Devran'ı kimse durduramayacak. Esme ile Devran çiftine gelecek olursak uzun bir süredir Emre'nin sürekli Devran'ın yanında olması Esme'yi rahatsız ediyordu ve bu konuda Esme Devran'ı uyarmıştı. Ancak İmre'nin Devran'ı öpmesi Esme için bardağı taşıran son damla oldu ve Esme Devran'dan ayrıldı. Esme ile Devran çifti bir süre ayrı kalacaklar. Esme'nin aşirete gelin olarak gitmesinin sonucu Devran'ın Esme'yi bir şekilde kurtarmasını ve yeniden barışmalarını bekliyorum. Yeni bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.